Amerika iki tarafa da mesaj veriyor, öyle mi? Örgüte benim dışımda hiçbir ülkeyi güç olarak kabul etmeyeceksin derken, Türkiye'ye de bak ben seninle birlikte hareket edip örgütü yok ediyorum. Sen de gereken demokratik tedbirleri al.
Aynen böyle.
Bu tedbirlerin içerisinde af söz konusu mu?
Af için yeni yasaya gerek yok ki. Af için tek yeterli şey pişmanlık kavramı. Pişmanım diyen serbest kalacak.
İmralı?
İmralı'daki pişmanım demez. Dedirtmezler. Aksi takdirde adam bütün geçmişini reddetmiş olur.
Niye? Mahkemede pişmanım dedi.
Hayır. Üzgünüm dedi. Pişmanım demedi. Tabii ki İmralı üstünden pazarlık yürütülüyor. Ama bu küresel güçlerin her iki tarafı kıskacı alma operasyonu. Örgüte İmralı'daki serbest kalacak mesajını verirken Türkiye'ye de bak serbest kalır diyorlar.
İsrail Amerikan politikasına nasıl bakıyor?
Sıcak bakmıyor. Zaten doğacak çatışmaları bu eksende bekliyoruz.